Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün teyzemlerde iftar yapacağız. Böyle masa hazırlıkları başladı. Düğün eşkilisi yemeğimiz de hazır. Böyle Hatay yöresine, buraya ait bir yemeğimiz. Burada da kayık böreklerimiz, tavuk dolmamız, bulgur pilavımız da pişti. Pilavımızın da şehriyesi ve yağı ısınıyor. Fırında da böreklerimiz var. Üçgen ve kayık böreklerimiz, ıspanaklı böreklerimiz. Teyzem pilavımızı yağlıyor. Şehriyeli güzelce kızarttık. Üzerine yağlıyoruz.
Bak.
Buna zeytinyağı döktün mü?
Ablam da tavukları didikliyor.
Öz.
Yok yok yok, seni, Beni bekliyor işte o.
E tamam da daha çok var eczane. Niye şimdi bunu yaptırıyorsunuz ki?
Kemikler poşete, etler kenara.
Humusu kötü de olmaz yani. Humusun güzel olur. Bir de limonun da bol olur yani şimdi.
Hummuslarımız da hazır. Hatay'ımızın meşhur mezesi hummus.
Bir de başka vurayım diye.
Mevsim salatamız da hazır. Salatamızı da karıştırıyoruz. Salatalarımız da servise hazır. Yengem çorbalarımızı kaselere dolduruyor.
En son bana ver, benim sıcak olsun ya. Tamam tamam.
He, şurada.
Soframız yavaş yavaş hazır oldu. Çorbalarımız, humusumuz, salatamız. Birazdan pilavlarımızı da koyarız tabaklara.
Erken kapattı diyor ama.
Yengem pilavlarımızı da tabaklara koyuyor.
Tabakları niye buraya koyuyorsunuz, alacaksınız? E yemek.
Pilavlarımızın üzerine etlerini de koyduk.
Bu benim gibi.
Dişleri de var mı?
Soframız hazır. Pilavlarımızı da sofraya koyduk.
Anamın yanına otururum ben.
He, gelin birader.
Kim?
Kendini erkek hissedenler içeri geçsin diyor Mehmet abi.
Aa.
Yani bazı bayan erkekler var ya, onlar da aldı işte.
Çayımız hazır. Çay servisimiz de hazır.
Şunu çıkar. Çok konuş.
Çaylarımızı da doldurduk.
Akız veriyor veriyor abla.
Kahvelerimiz de hazır.
Ablası bir tane ver. Başka yok ha.
Kahve servisimiz.
YouTube YouTube gelme. Çat çat o telefon. Bence yetmez.
Triliçe tatlımız da hazır. Tatlımızı servis tabaklarına alıyoruz.
Götürüyorum teyze bunlardan. İşte küçük olmadı dilim. Evet. Yeter bu. İşte dediği gibi daha bunu daha büyüğü
Evet, yok yok iyi oldu dilimler.
Birisi Özgür. Herkes içmeyebilir yani.
Ay. Ne oldu? Eşkili çorbayı içeceğiz. Ay şu bir koca
Şey yap, al al. Alabilirsin.
Orada var mı?
Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.